Ve bu gece bana yaptığı bu yanlışı asla unutmasın. Asla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Kayahan Aslı'nın ihanetini öğrendi. Aslı meğer Kayahan'ı eski sevgilisiyle aldatıyormuş. Kayahan bunu öğrenince Aslı'nın yüzüne telefonu fırlattı ve hesap ver dedi. Aslı hiçbir şey söyleyemedi ve Kayahan pılını pırtını toplayıp Aslı'nın evinden hemen gitti ve artık köyüme döneceğim, Iğdır'a gidip orada çiftliğimin başına geçeceğim dedi. Ben Aslı'yla uğraşamam ve bu bana yaptığı yanlışı asla ve asla unutmasın dedi. Beni aldattı. Artık ben onu sevmiyorum. Çok pişmanım. Keşke ablamın ve teyzemin sözünü dinleseydim dedi ve ablası, teyzesi bir kez daha haklı çıkmıştı. Aslı aslında onlara göre birisi değildi. Yani onların ailesine göre uygun olmadığını düşünüyorlardı ve Kayahan'a binlerce kez söylemişler ama Kayahan her zaman Aslı'yı dinlemiş ve Aslı'yı sevmeye devam etmişti. Fakat Aslı'nın ona yaptığı yanlışı öğrenince artık bir şeyleri değiştirme ihtiyacı duydu ve hemen pılını pırtını topladı ve otobüs biletini aldı ve Iğdır'a doğru yola çıkan Kayahan gerçekten çok hüzünlüydü ve şarkılarla, türkülerle Aslı'dan vazgeçmeye için uğraşıyor ve sürekli acıklı şarkılar söylüyordu. Kayahan artık Aslı'nın hiçbir şeyi olamazdı. Çünkü Aslı onu eski sevgilisiyle aldatmış ve Kayahan onun mesajlarını yakalamıştı. Bundan sonra artık programa da gelmeyeceğini söyleyen Kayahan, ben programa çıkmayacağım ve bir daha da asla İstanbul'a gelmem dedi. Memleketime giderim, orada çiftliğimin başına geçer, köy ağası olurum dedi. Ama Aslı ise gözyaşlarına boğuluyordu. Çünkü Kayahan'ı seviyor ama eski sevgilisiyle belki de eski bir şeyi konuşmuş, belki de bir hesap vardı, onu kapatacaktı. Ama Kayahan belki yanlış anladı, belki de gerçekten Aslı Kayahan'ı aldatmıştı. Bunu bilmiyoruz. İlerleyen zamanlarda zaten her şey ortaya çıkar arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.